Evet arkadaşlar. Annemler yoldan geçerken bir şey bulmuşlar. Evet, görüyorsunuz. Şöyle bir top bulmuşlar. Ben bu topu biliyorum. Görüyorsunuz. beş numara zannedenler için gösteriyorum. Gör. Size dört yazıyor. Göremeyenler için. Işıkta göstereyim. Bakın. Size dört. Evet. Böyle bir top işte. Yeşilova Spor'un. Annemler yoldan geçerken bulmuşlar. Bu arada kendimi göstermiyorum. İşte gördünüz. Böyle bir videoydu. Sadece topu gösterdim. İşte futbola gittiğimin kanıtı. Burası bu arkadaşlar. Bakın, Karacayol İnşaat yazıyor.